Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, ben bu uçağı kendim yaptım tek başıma. Ee, böyle yapma videoları gelecek. Bu uçağın neydi yapımı bir beş on dakika kadar falan sürdü. Çok uzun sürmedi. Böyle bu uçak işte.
Evet.
Daha yeni bitirdim. Dedim niye kanala atmayayım. Annem de bana bir fikir verdi. Bakın arkadaşlar, böyle bir askeri bombardıman uçağı. Ben gerçeğine çok benzememiş ama ya ne bileyim ben sevdim yani.
Evet.
Güzel bir uçak. Düz. Hiçbir yere açılmıyor. Ama belki bunu ben F on altıda yapabilirim. Ya da aynen bu F on altı. Şimdi arkadaşlar size neydi?
Bilmiyorum. Ben de ama
Ya bunun şimdi arkadaşlar beş dakika video durdu. Bye bye.
tabii çünkü hep ona, aynen ona şey yaparlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın işte bu uçağın şu an F on altıda şurada bir kalkık şey olur ya pilotların binmesi için. Bakın arkadaşlar şöyle güzel normal bu uçak.
Evet.
Böyle bir yani F on altıların motoru şurada ya. Böyle ne bileyim iki tane şişesinden yaptım.
Kimse konuşamıyorum.
Boyutu yani boyutu normal.
Sadece dinliyorum. Vallahi ne bileyim hayatım.
Güzel.
Yani dedi bana.
Neyse arkadaşlar.
İşte.
Bye bye.